Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Sevgili Boğa burçları, takvimim on dört Kasım iki bin yirmi üç Salı'yı gösterirken bu videomda sizlere Boğa burcu yirmi Kasım haftası içerisinde neler yaşayacak sorusunun yanıtlarından bahsedeceğim. Daha iyi bir hafta geçirmeniz için önerilerim olacak, uyarılarım olacak. Eğer dikkate alırsanız haftanızın daha güzel geçmesini, geçeceğini tahmin ediyorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Boğa burçları, on üç Kasım haftası içerisinde çeşitli durumlar ve bunların gelişimindeki belirsizlik ya da yaşamınızdaki etkileri dolayısıyla üzülebilir, korkabilirsiniz, aklınız karışabilir. Dikkatinizi aile bütçesinde yeni ya da daha fazla gelir elde etmeye odaklayacağınız bir haftadasınız. İşinize çok daha ciddi bir şekilde odaklanacaksınız. Kendi işinizi yapıyorsanız yeni bağlantılar kurmaya ya da müşteriler bulmaya çalışacaksınız. Yeni bir fikri hayata geçirmeyi düşünebilirsiniz. Ancak yavaş, çok araştırarak ve özenle ilerleyeceksiniz. Bence doğru da yapacaksınız sevgili Boğa burçları. on üç Kasım haftası içerisinde gayrimenkul anlaşmaları açısından olumlu bir dönem geçireceksiniz. Bu anlamda ne yapmak isterseniz isteyin, olumlu sonuçlar elde edebileceksiniz. Bir kadının özellikle ikiyüzlü davranış ve yorumları onun hayatınızdaki varlığını görmezden gelmenize neden olacaktır. Maalesef böyle insanlar hepimizin hayatında varlar. Size önemli ya da yararlı bilgiler verecek veya danışmanlık yapabilecek birisiyle, muhte-, e, muhtemelen bir akrabanızla ilginç bir konuşma yapacaksınız. Vefat etmiş bir kişiyle ilgili duygusal bir rüya görebilirsiniz. Bu tesadüfi bir rüya olmayacağı için size vereceği mesajı iyi algılamalısınız. Bir rüya günlüğü tutmanızı, özellikle de, e, bu vefat eden kişilerle ilgili göreceğiniz rüyaları not almanızı öneriyorum arkadaşlar, unutmamanız adına. Boğa burcu bu hafta işinizle ilgili bir teklif alabilir ya da övülerek sevinebilirsiniz. Bazı hoş olmayan durumları çözmede çok akıllıca davranabileceğinizi ispatlayacaksınız. Ummadığınız bir şekilde anlaşmanıza çok yardımcı olabilecek eşsiz bir siyaset izleyebileceksiniz. Yani hiç anlaşamayacağınız bir kişiyle öyle bir şey yapacaksınız ki çok diplomatik bir şekilde yol izleyeceksiniz ve anlaşabileceksiniz.
Şansınıza çok güvenmemelisiniz. Geçen hafta elde ettiğiniz şeyleri ve pozisyonları kolayca kaybedebilirsiniz. Para, rahatınız ve öz saygınız açısından önemli olacaktır. Fakat onu çok çalışarak kendiniz kazandıysanız tatlı olduğunu fark edebilirsiniz. Sevgili Boğa burcu kadınları, siz çözümü size bağlı olmayan sorunlarla baş edemediğiniz için e, bazı karamsar ruh halleri içerisine girebilirsiniz. Faydalı toplantılar, önemli bir olayla ilgili toplantılar, akraba, meslektaş, ortak ya da müşterilerle gelecek planlarının tartışılması gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Boğa burcu erkeği, geleceğinizle ilgili çeşitli planlar yapmak için zaman ve enerji harcayacaksınız. Farklı yerlerden insanlarla ilginç toplantı ya da sohbetler gerçekleştirebilirsiniz. Çok şey başarabileceksiniz ama hiçbir şey size kendiliğinden gelmeyecek. Armut piş, ağzıma düş gibi bir durum sizin için bu hafta söz konusu olmayacak sevgili boğa burçları. Evet, ee, boğa burçları, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.